Dünya Görme Günü, görme sağlığının önemini vurgulamak, görme bozukluğu ve körlük konusunda farkındalığı arttırmak, göz ve görme bakımını teşvik etmeyi amaçlayan, hepimize gözlerimizi sevmemiz ve göz sağlığımıza öncelik vermemiz gerektiğini hatırlatan bir gündür. Bu yıl özellikle çocuk göz sağlığına vurgu yapıyoruz. iki bin yirmi dört Görme Günü'nün teması Çocuklar Gözlerinizi Sevin. Bu yılın temasında çocukların yalnızca göz sağlığına dikkat etmenin önemini anlamaları değil, aynı zamanda gözlük ve diğer düzeltici tedavilerin kullanımıyla ilişkilendirilen her türlü toplumsal damganın ağırlığından kurtulmalarını sağlamak amacıyla yürüten bir farkındalık çalışmasıdır. Sağlıklı gözler çocukların öğrenmesini, oynamasını ve gelişmesini sağlayarak daha parlak bir geleceğin temellerini oluşturur. Bu nedenle çocuklarda göz sağlığı çok daha önemlidir. Yapılan araştırmalar ekran başında geçirilen sürenin azaltılmasının ve dışarıda vakit geçirmenin çocuklarda miyopi yani uzak görmeme gelişmesini engellediğini gösteriyor. Bu da ebeveynlerin, bakıcıların ve eğitimcilerin gelecek nesillerin görme yetisini korumada merkezi bir rol oynayacağı anlamına geliyor. Dünya Görme Günü'nde bugün ve gelecekte iyi görmeleri için çocukların gözlerini koruma sözü verelim. Göz muayenelerini yaptırmayı sakın ertelemeyelim.
Herkes gelsin muayene olsun.
Haberi olmayabilir. Bütün çocuklar gelsin bence muayeneye.
Tamam değil mi?
Tamam mı? Ser bana. Evet. Şimdi nereye bakıyor? Oraya bak. Şimdi nereye bakıyor?
Yukarı.
Aferin sana. Evet. Aynen yaptığın gibi ben misketle bakacağım. Süpersin.
Aç gözlerini.
Aferin sana, süpersin. Mükemmel. Teşekkür ederim. Bravo sana. Evet. Hep kelebeğe bak. Hep kelebeğe bak.
Kelebek bakıyorum.
Evet. Aferin sana. Aferin sana. Bak bakalım, böyle bak. Böyle bak. Nereye gitti kelebek? Nereye gitti?
Bu tarafa.
Gözünle bak.